Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Instagram videosuyla hoş geldiniz. Bugün ben çok konuşmayacağım. Abone olun, like atın. Hadi başlayalım. Bu arada ben az önce video çektim. Videoda 4. bölümü yendim. <laughs> Yani ondan video dışında oynamadın demeyin. Az önce video çektim. Babam ağzına etti. Ama Winter 4. yeri ben açtım ve 5. yerden devam ediyoruz ve başlayalım. Bu nasıl bir yer ya? Rakon beni korur çünkü o çok rakon. Bu arada ben kendime ok aldım. Bir de bu şey, bunu Dur lan bir şey yapacağım, dur. Anam yapamadım. Vuramadı ki anam bu. Don abi. Burada olur mu? Aha. Benim kız da orada. <laughs> Orada ne? Kim nereden vuruyor acı ya? Ana. Ne kafaymış be. Abi kaç, burası çok zor abi kaç. Kaç lan kaç. Bir de ben burayı, bu arada ben şu an easy'de oynuyorum. Ben hard var. Ama yine de hard var. Çok hard var. Hadi lan dur dur. Gider misin? Sniper yerine ok aldım ama yine de sniper yok. Anlamadınız değil mi? Ben de anlamadım. Oğlum her yerden bir şey, her yerden bir şey. Siz istediniz bana ne ya? Siz istediniz. Rakon hepsini öldür. Abi öldür şunu, öldür. Kaç. Kaç lan kaç. Lan. Yardım edin bana. Yardım edin bana. Ne ara 5 kişi oldu? Pat. Şurada cam var, dur onu alacağım.
Aha vallahi aha. Şimdi sıçtık. Vallahi şeytan geldi. Ah. Şeytan burası şeytanın yeri mi de? Vallahi şeytan geldi. Bunların hepsini şimdi tek tek öldürüp bir de şeytan öldürmek var ya. Git git anam. Git. Öleceğim mi? Ben böyle oğlum var ya benim vurma. Zaten benim ana. Ya hayır ya. Öldüm. Hepsini bununla öldüreceğim. Gelin lan. Alayınız gel. Bug time. Ya bir git gözümü seveyim. Lan gel babam geldi. Öl bakalım. Bir oradan geliyorlar, bir buradan. Yardım edin. Bu ne aga, bu ne, bu ne? Yarım saat herkes bir... Bak burada da var oğlum, bir git git. Bir git git. Bir git. Ben bununla mı sıkamıyorum? Bilmem. Öleceğim mi? Rakonun hepsini öldür koçum. Da patlayın artık. Şuraya bakın ya. Aile tablosu resmen. Bildiğin. Ana. Ana seni öldüreceğim lan. Evet. Ne olmuş? Allah'ını seven bana yardım. Allah'ını seven bana yardım edin. Bu ne lan? Bam. Öl lan. Lan sadece onlar kaldı. Hepsini de böyle böyle öldürürüm diyeceğim de az önce zaten boss gördünüz benim ağzıma. Acaba mı kaldı? Dur bir mermi alan bari. Orada niye çıkıyorsun ya? Orada niye çıkıyorsun? Aa.
Lan. Ay boss boss değil anasını. Çık. Oğlum sen benim. Kaç lan kaç. Adam ölmüyor. Daha ne sıkıyorum? Bir tane daha portal açıldı. Portallara duyamadım. Bu arada ben bundan sonrasını oynamam acı. Yani adam beni burada öldürdüyse ben burada ne yapayım? Aha. Vallahi çok zor olan ejderha yere geldik. Gelin bari. Gelin bari şey oynayak yani. Fortnite oynayak. Fortnite. Fortnite oynayak. Fortnite. Bu arada alın silah benim şeyim. Bakın. İşte gördünüz. Bomba da. Bu ne lan, stres sargı bombası. Atarım. Adamla stres olur. Çünkü biz çok stresliyiz. Gelin bir arena yapak. Çünkü biz çok arenayız valla. Direkt sen bir öl. Öldü. Salim bomba. Yine vurdu beni zalim bomba, zalim bomba aman. Gel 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 gel. Kendime hasar vurdum. What? Vallahi artık bu çok güçlenmiş ya. Bir koyacağım böyle ya. Bak bakmış. Haha. Tek. Tek. Gel gel. Tek. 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 Hop tek. Hop tek. İşte pro. Bir kişi. O da zombi miydi yani? Biz çok zombiyiz.
Yan bak kaçacağım bütün gelenlerden ana. Ana seni öldüreceğim lan. Görüşürüz man.